Eğitim yönetimi futbol antrenörleri Mimar Sinan Mahallesi'nde ücretsiz kurslarına başladı.
Ama yeteneklerinize dayanarak futbol öğreteceğiz. Sizi kötü alışkanlıklardan uzak tutacağız. Okuldan çıktıktan sonra işi olmayan bir arkadaşımız buraya gelmeyip de başka bir yere gider, ailesi de bizi ararsa muhtemelen ulaşır. Çünkü her gün bu işi yapacağımız için mesela ailelerinizden bazıları arıyor. Hocam bu nedir, neyin nesidir? Benim çocuk geliyor ama neyi, paralı mı, parasız mı, şartları ne? Biz de ona hesap veriyoruz, vermek zorundayız. Hadi bugün şuraya gidelim. Asla aramıza giremez. Ama biz hep kazandırmak için buradayız. Zaten yetenekli olan arkadaşlarımız, yetenekli olan çocuklar futbol çok sevimli olduğu için bizlerle olacağına biz inanıyoruz.
Erzincan'da eğitim yönetim sistemi kapsamında gençlik, spor ve yurt hizmetleri alanlarında açılan eğitim faaliyetlerinde görevlendirilen antrenörler faaliyetlerine aralıksız devam ediyor. sekiz on yedi yaş grupları arasında kayıtlarını yaptıran mahalledeki küçük yetenekler düzenlenen spor programına yoğun katılım gerçekleştirdi. Spor sevdirmek, çocukları kötü alışkanlıktan uzak tutmak için ve genç yetenekleri futbol kulüplerine kazandırmak için başlatılan projeye veliler de büyük destek veriyor. Futbol antrenörü Engin Şimşek, katılımın yüksek olmasından dolayı mutlu olduğunu söyledi.
Mimar Sinan Mahallesi olarak ben Mimar Sinan'da ikametgah ediyorum. Burada olduğum için bu bölgeye bakıyorum. E, kayıtlarımız e, sıfır sekiz on yedi yaş arasına kadar talepleri alıyoruz. Yani buradaki amaç şu, çocukları kötü alışkanlıklardan alıkoymak. Ne kadar güzel. Çok güzel bir şey. Mimar Sinan Mahallesi çok büyük bir mahalle. Katılımı çok yüksek. Gördüğünüz gibi yaklaşık üç gün oldu. Yüze yakın kayıt var. Çok sevimli çocuklarımız var. Çok sevimli yetenekler var. Amacımız buradan yetenekli çocukları Erzincan sporumuza kazandırmak istiyoruz. Sonrasında da inşallah yeteneğine sahip olur. Başka yerlerde bu işten ekmek yer ve kötü alışkanlıklardan da alıkoyunur diye düşünüyoruz.
Evet hocam, e, bayağı bir dediğiniz gibi katılım var.
Evet, katılım çok.
E, bayan yani kız çocuklarımız da bu programda.
Şöyle kız çocukları örneğin beş altı tane bugün gelmiş. Biz bunlarla ilgili grup oluşturuyoruz zaten. on beş yirmi tane veya on beş kişilik bir grup yakalarsak kız çocuklarında onlara da aynı eğitim vereceğiz. Sıkıntı yok. O bölüme de girip o bölümde de çalışacağız.
Ders saatleriniz nasıl hocam?
Ders saatlerimiz şöyle, günün her günü on altı sıfır sıfır akşam sekiz itibariyle günün her günü biz Mimar Sinan Mahallesi bu halı sahadayız.
Günlük mü olacak bu program?
Ayrıca muhtarımız Cemalettin muhtarımız bu konuda bizlere çok yardımcı oluyor. İşte çocukların ailelerine e, yöneliyor, arıyor. Kayıtlarda bize yardımcı oluyor. Bu öyle bir sevimli bir oyun ki, bu futbol çok sevimli bir oyun. Saatte yüz binleri bir araya toplayan bir oyun olduğu için çok sevimli. Mehmet Hocam, e, Mehmet Çarbaş Hocam, biz amatörden beraber çalışıyoruz. Sağlık yirmi dört Spor'da görev yapıyoruz, çalışıyoruz.
Ee, öyle bir şey ki ben burada görev aldım. Ee, spor müdürlüğünde çalışıyorum şu an itibariyle. Mehmet Hocam kaleci antrenörü. Bu iş öyle bir sevdalı iş ki diyor ki ben de seninle burada her akşam işimden çıkınca geleceğim. Yetenekli kaleciler varsa onları çalıştıracağım. Erzincan Spor'a kazandırmak niyetindeyim, düşüncesindeyim diye. O kadar güzel bir oyun. İnşallah Mimar Sinan Mahallesi'ndeki çocuklara faydalı oluruz. Kötü alışkanlıklardan alıkoyarız. Spor camiasına kazandırırız diye düşünüyorum.
Mimar Sinan Mahallesi Muhtarı Cemalettin Demirtaş, öğrenci sayılarını arttırmak istediklerini belirtti.
Biz bu işi dört yıldır yapıyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi. Bizim yukarı kapalı halı sahamız var. En az orada da yetmiş seksen öğrencimiz çalışıyor. Ve bugün Engin hocamı da üç gündür buraya görevlendirdiler. Allah razı olsun. Biz şanslıyız. Engin hocam gibi bir hocamızı da görevlendirdiler. Sadece hoca antrenör değil, bir eğitimci, öğretmen, her konuda bilgilerini öğrencilere sunacak, eğitecek inşallah. İşte gördüğünüz gibi bir çekim yapabilirseniz Mimar Sinan Mahallesi'nin ne kadar büyüklüğü ortaya çıkıyor. Nüfusun ne kadar kalabalık olduğu ortaya çıkıyor. Biz yatırımlarımızı insana yapıyoruz. İnşallah çocuklarımıza, engellerimize, yaşlarımıza hizmetlerimizi devam ettiriyoruz. Biz her zaman onların e, hizmetlerindeyiz. Gece gündüz e, emirlerindeyiz. Allah nasip ederse bu çalışmalarımızı daha da büyüterek e, sürdüreceğiz. Yukarıda bizim halı sahamız, kapalı halı sahamız var. İnşallah orayı da yıktırıp en kısa zamanda orayı spor kompleksi yaptıracağız. Yapıldıktan sonra da öğrencilerimiz daha çok sayılarını çoğaltacağız. Ben tekrar emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Düzenlenen programa gönüllü olarak destek veren kaleci antrenörü Mehmet Çeribaşı, genç yetenekleri ülkeye kazandırmak için çalışacaklarını aktardı.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında ilk Erzincan Amatör Spor Kulüplerinde lisans çıkartarak futbol oynadım. Bin, ba, e, belirli bir kulüplerde e, yıllarca emek verdim. En sonunda seksen bir, seksen iki, seksen üç yıllarında Erzincan Spor'da e, profesyonel olarak futbol hayatımı devam ettim. E, bu süre içerisinde de tekrar Erzincan Spor'da yaş itibariyle tekrar amatöre döndüm. bin dokuz yüz doksan sekiz ve doksan dokuz yıllarında hocalık belgesi alarak e, belirli bir kulüplerde kaleci antrenörü olarak görev yapmaktayım. Böyle bir projeyi Gençlik Spor Müdürümüz böyle bir proje çıkarttı. Engin Hocam'la amatörde beraber görev yapıyoruz. Şu anda da kendi mahallemde Engin Hocam'ı görevlendirdikleri için Engin Hocam'ın yanındayım. Gönüllü bu kaleci işini çok sevdiğimden Engin Hocam'a destek olmak için şu an yanındayım. Yanında bulunmaktan da mutluyum. Burada e, genç çocuklara bir şeyler öğretmek, Erzincan sporumuza, amatörümüze belirli bir kapasitedeki yetenekli çocukları yetiştirip teslim etmek.
Çocuklarının kayıtlarını yaptıran mahalle sakinleri de çok güzel bir uygulama olduğunu dile getirdi.
Aileniz gelmediği için sizler götüreceksiniz. Daha fazla zaman.
Çık oradan, çık çık. Hadi çık oradan. Gel bakayım. Böyle. Gel karşıma, geç karşıma. Sen dur. Geç. Beraber çalışıyoruz. Hadi. Aynı şekil. Atıyorsun Ercan'a. Atıyorsun böyle. Böyle. Bak bana at. Böyle. Tamam mı? Yapıyoruz. Hadi. Şimdi havadan atıyoruz.